Merhaba arkadaşlar, bakın sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar ile savaş topu oynayacağız. 3, 2, 3 durumunda artık nedir? Görevler bitene kadar. Ya savaş topunda da birbiriyle oynamak zor ya. Hep bana üstün rakipler geliyor. Arkadaşlar siz kule çıkartabildiniz mi? Ya da çıkartmak için uğraşıyor musunuz? Yazın. Oh. Lan oğlum ne direği ya? Oradaki direği de değil mi? Öldüm. Sen ölme. Cincik. Cincik mi? Arkadaşlar Brawl Pass alacağım demiştim ama o siz söyleyin. Şeye doğru kaldı. Pazar ile cumartesi arasından gibi bir şey kaldı. Google Play kodu kalmamış. MediaMarkt'a uğrayamadık. Daha doğrusu marketlerde bakmaya çalıştık. Bulamadık. MediaMarkt'a bakacağız. MediaMarkt'a gideceğiz. Oradan alacağız. Orada da bulamazsak artık ve gelene kadar bekleyeceğiz maalesef. İki kişi birden şey alırsa tabii. Oha! Oha! Hadi lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Puy. Puy. Oo, güzel attı. Bak şimdi arkadaşlar, bak nasıl yapıyorum. Adam öldü, adam öldü. Herkes çekiyorum abi ya. Ben doğduğumda ben ondan daha gelmeden ben doğmuş olayım. Ay keşke öntüne değil de normal atsaymışım lan. Atamazsın, atamazsın.
Yes be! Maalesef. Şansandır. Arkadaşlar kutu açtım. 5 yazdı. Şuradan da 34 yazdı ama maalesef aksesuar çıktı o büyük kutudan. Çok üzüldüm ama. Neyse karakter alacağız zaten çıkmazsa da. Bileğimizin hakkıyla çıkarmaya çalışacağız ama biz yine de emeğimizin hakkıyla alırız ya. Ya of Daryl ya, ne yapıyorsun? Darani darani darani. <laughs> Lan işte. O manyak Daryl oluyor mu gibi?
Mr. Bat wants to play.
Hadi at adam be. Adam. Hata yaptı ama yine şey yaptı ha. Oo, suslar kırıldı lan. Kötü bir şekilde kırılmış. Olanım olacak. Al. Balon 1. Hadi Allah be. Allah be. Tüh. Susarım bitti. Ya internet Allah ben seni ya. Ay, öf, inşallah kaybetmeyiz de ya. Al işte. Al işte, al işte, al işte ya. Ya ben bu interneti ne yapayım yani? Ben bu interneti ne yapayım yani ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar sinirimi attım şimdi geldim. Al bak saymadı, saymadı ya. Ay saymadı. Oha. Oğlum ya arayı... Bir dakika. Arkadaşlar video doğru dürüst gelmezse çok özür dilerim. Vallahi bu.
Somebody order a knuckle sandwich.
Şimdi yazma kötüler çıkacak vallahi istemiyorum şimdi yani.
Somebody order a knuckle sandwich?
Allah Allah, hakkım nereden aldı ya?
Brilliant, BB.
Senin hakkında güzel olursa ama iyi olur. Aa, aynen. Hadi. <laughs> Aklına.
Brilliant, BB.
Ne nasıl annem bakalım. Aa, bu AFK tamam.
Hey, show some respect.
İkisi de AFK. AFK pardon.
Mr. Bat
Bir bu geldi. İşte geldi mi şimdi? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kazandık gördüğünüz üzere.
Brilliant, BB.
Sonunda ya. Bunun için bilmem, bilmem kaç adet öğretmen sağlamaya çalışıyorum ya. Hadi şunu da oynayalım. Şimdi milyon geldi de bitsin. Üç adam bir tane büyük de geliyor. Ondan da bir kulet çıksın. Helal olsun derim lan bu oyuna.
Cool it.
Hı. Yok yani. Arkadaşlar bugünkü videoyu birazcık kısa keseceğim. Çünkü internet çok fazla donuyor. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Mr. Bat.